Kandaki glikoz yani şeker seviyesinin yüksek olması iyi değildir. Sağlıklı bir vücuttaki fazla şeker pankreasın ürettiği insülinle dengelenir. Ancak eğer bu denge genetik veya sağlıksız yaşam tarzı gibi nedenlerle sağlanamazsa diyabet yani şeker hastalığı başlar. Şeker hastaları hayat boyu kan şekeri seviyelerini izlemek ve insülin enjeksiyonu yapmak zorundadır. Şeker hastaları için insülin pompası adı verilen glikoz tarama ve insülin zerk etme cihazları mevcut olsa da bu cihazlar şeker taraması olmadan otomatik insülin enjeksiyonu yapamıyor. yirmi yıldır bu sorun üzerinde çalışan Harvard Üniversitesi uzmanları çözüme yakın olduklarını söylüyor.
In essence,
Hasta modeli, hesaplama modeli, matematik modeli kullanıyoruz. Böylece daha önceki insülin enjeksiyonlarının glikozu nasıl etkilediğini ve geçmişteki glikoz tablosunun önümüzdeki bir veya iki saati nasıl etkileyeceğini anlıyoruz.
Otomatik insülin pompalarının beş yıl içinde piyasaya sürülmesi bekleniyor. Öte yandan uzmanlar şeker hastalığını tedavi etme hedefine de yaklaşıyor. Genetik bozukluktan kaynaklanan diyabet tipinde bağışıklık sistemi insülin üreten pankreas hücrelerini öldürüyor. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde üretilen jöle kıvamında bir madde bu hücreleri saldırılardan koruyor.
We can take these human
Kök hücrelerden aldığımız dokularla farelerdeki diyabet hastalığını aylarca tedavi edebiliyoruz. Ayrıca geliştirdiğimiz bu yeni maddeyi maymunlar üzerinde denedik ve dokulara zarar vermediğini gördük. Böylece ürettiğimiz maddeyi insanlarda kullanmaya bir adım daha yaklaştık.
Uzmanlar son dönemde kaydedilen ilerlemeler sayesinde birkaç yıl içinde şeker hastalığının tedavi edilmesinin mümkün olduğunu düşünüyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.